Selamlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım hepiniz sağlıklı ve iyisinizdir. Güzel bir hafta diliyorum. Musmutlu olacağınız, bolluk, bereket, sevgi dolu geçireceğiniz sağlıklı bir güzel hafta diliyorum sevgili canlar. Ve haftanın ilk açılımıyla sizlerle beraberim. Yine aklınızdaki ve kalbinizdeki bu kişi ve üçüncü kişilerin dahil olduğu durumlara bakacağımız bir açılım yapacağım sizlerle. <clears throat> Tabii ki ben niyetlerimi aldım biliyorsunuz. Alma verme dengesini korumak adına <clears throat> abone olup birer beğeni, yorum yaparsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz sevgili canlar. Zamansız bir zamana niyetlidir. Kolektif bir açılımdır. Birebir uyumlanmak zorunda. Lütfen kendinizi hissetmeyin. Size uyanları alın, uymayanları sevgiyle evrene gönderin. Dönüşüp, güzelleşip tekrar hayatınıza gelsin sevgili canlar. Evet, bakalım bu aklınızdaki kişi size dair hangi düşüncelerde, hangi enerjilerde, üçüncü kişiye karşı hangi düşüncelerde ve anın enerjisinde tabii bunlara bakacağız. Önce bir bunlara bakacağız sevgili canlar. Tüm kolektifin en yüksek hayrına olmasını diliyorum. Umarım güzel mesajlar alırız diyerek. Ben neden böyle bir tıkanıyorum? Ben çözemiyorum canlar. Ben bu açılıma her geldiğimde, her seferinde böyle farklı enerjiler hissediyorum. Tabii şunu da belirtmek istiyorum sevgili canlar. 5000 abone sayısına ulaştığımızda 4 saat canlı yayın yapacağım ve bu canlı yayında sizlere özel açılımlar yapacağım. Kişilere özel sorularınızı cevaplayacağım bir yayın olacak. Lütfen abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Evet, hadi bakalım başlıyoruz. Beni dinleyen canlarımın aklındaki kişi. Neler düşünüyorsun sen? Hangi enerjilerdesin? Bize ve üçüncü kişiye karşı. Hadi bakalım. Bıktık senden. Yıldık. <laughs> Hadi bakalım. <clears throat> Biz, yani siz. Evet, böyle bir acayip tuhaf bir şey yanıyordu sol tarafım. Hayır olsun inşallah. Üçüncü kişiye dair. Evet. Kıskanıyorum seni ben. Deste enerjisinde bir kıskançlık enerjisi verdi bize. Bakalım. Neyi kıskanıyor acaba? Bakalım neler oldu, neler oluyor ve neler olacak. Sonuç kartlarını tarot kartlarımızdan alacağım sevgili canlar. Hadi bakalım.
Bakalım bakalım neler söyleyecek bize. Neler oldu? Neler oluyor? Olası yakın bir gelecekteki eylemlerin neler oldu? Neler oluyor? Eylemlerin şaka gibi canlar. Kıskançlık. Ne dedim bu? Kıskançlık. Oo. <laughs> Sen hayırdır? Neyi kıskanıyorsun bu kadar? Aa, çok enteresan. Hadi bakalım. <clears throat> Peki sonuç? Sonuç olarak bize neler söyleyeceksin? Ne yapacaksın sen? Sonuç ver bize. Biz artık netlik istiyoruz hayatımızda. Değil mi? Net olsun bir şeyler istiyoruz. Erken düzelteceğiz canlar. Hadi bakalım. Haydi. Bunlar sonuç kartlarımız olsun. Hadi bakalım. Deste enerjisinde ego var. Hiç şaşırmadık. Hiç şaşırmıyoruz biz bu durumlara, değil mi canlar? Artık. Bakalım ne anlatacak Zat-ı Muhterem bize neler söyleyecek. Hep beraber göreceğiz şimdi canlar. Evet, şöyle açıyı da düzenleyeyim ki sizler de kartları görün.
Evet. Şimdi önce bize bakalım, bize dair hangi enerjilerdeymiş? Güvensizlik. Kıskançlığı güvensizliğinden mi acaba? Sorumluluk. Sanki biz sana çok güveniyoruz da. Oo, hata. Şimdi canlar, anın enerjisinde şu durumda ya kendine güvenmiyor ya sizinle burada yaşamış olduğu şeylerde kendince bir güvensizlik yaşıyor aklınızdaki bu kişi. Ama sorumluluklarında farkında. Burada bir aile olabilirsiniz, yuvanız olmuş olabilir ya da bir ilişkiniz vardı. İleriye dönük ilerleyecekti bir şeyler. Bir hata yaptı. Bir yanlış yaptı. Belki buradan dönmek istiyor. Artık bu hatayı da düzeltme enerjisinde olabilir bu aklınızdaki kişi. Peki. Yakın bir geçmişte neler oldu dedik. Yıldız, dedikodu <laughs> ve yol. Şimdi canlar, yakın bir geçmişte anlaşılan zaten şunun hep bilincinde o. Sizin olmadığınız yerde şansı bulamadığı ve sizin ona olan aşırı beğeniniz, aşırı duygunuz, aşırı güveniniz, kendinizden çok ödün verişiniz kendini bu boyuta getirmiş. Ve bu onun ruhunu okşamış yıldız kartıyla beraber. Ve değişime uğramış yakın bir geçmişte. Ama demek ki bu ilişkide birileri sürekli çomak soktu. Çok fazla arkanızdan konuşuldu. Çok fazla birileri dahil olmuş gibi duruyor yakın bir geçmişte. Ama yol kartıyla da artık o yolu sonuna kadar gitmek, hani olmak istediğim yerdeydim ben, burası benim olmak istediğim yer dediği bir yakın geçmiş var burada. Peki şu anki duruma bakalım. Yer değişimi, mezar ve aşk, aşk, aşk. Şu anki duygularında, düşüncelerinde canlar bir yer değişimiyle geliyor. Bu bir seyahat olabilir, işiyle alakalı bir hedef koymuş kendine. Olduğu yerden farklı bir yere geçmektir bu yer değişimi.
Ya içinde bulunduğu durum ona hizmet etmiyor, artık oradan gitmesi gerektiğini ya da işiyle gücüyle alakalı bir terfi olabilir bu, işte tayin olabilir, okulla alakalı olabilir. Lütfen siz kendinize göre alın ve burada bir mezar kartı var. Artık sonlanmalar yaşanıyor şu anda belki de. Belki de siz artık net duvar ördünüz. Dediniz ki ya ben ya orası. Bir seçim yap. Yoksa aksi takdirde bu durum sona erecek. Ya da kendisi artık bir şeylerin sonlanması gerektiğinin farkında. Çünkü oradaki yıldız kartıyla beraber hayatında birçok şey değişime uğradığı için sizinle beraber artık burada ya bu ilişki bitecek şu anki durumda ya devam edecek. Başka hiçbir alternatifi yok. Ama diyor ki bitmemeli, bitmesin. Çünkü gerçek aşkım, sevgim orası. Buradayım, seninleyim, sendeyim diyor. Yani başka açılımı yok. Ya bitecek ya devam edecek. Gerçek aşkına sahip çıkacak. Başka yolu olmadığının o da farkında. Peki olası bir geleceği sorguladık. Neler olabilirliklere baktık. Aha, imparatorumuz geldi, kral geldi. Maneviyat ve para dedi. Şimdi sevgili canlar, olası bir yakın gelecekte sevgili kralımız, şöyle söyleyeyim, o bencil, o güçlü, o ben merkezci tutumuna devam edecek. Hani ben ne dersem o olacak. Evet ben sana aşığım, evet ben seni seviyorum ama ben oradan da gidemem mi diyor acaba bize? Ya da o egolarıyla beraber kendini vazgeçilmez mi zannedecek? Olabilir. Çünkü burada bir maneviyat kartı geliyor. Artık sükunete erme zamanının geldiğini söyler. Artık bir şeyleri ya yoluna koyacaksın ya da sistem devreye girecek, buna bir son verecek. Aksi takdirde burada parasal mevzularla ilgili bir durum yaşanabilir. Eğer bu süreci tamamlarsa olası bir yakın gelecekte hem maddi hem manevi olarak demek ki bir rahatlama söz konusu olabilir. İşte o zaman belki bir şeyler netlik kazanacak. Peki sonuç olarak bize dair durumu sorguladık. İnanamıyorum canlar, şaka gibi. Bakar mısınız? Hem imparator hem kral. Bakın. Aa, Yani sonuç olarak diyor ki yine ben ne dersem o olur. Ben liderim, ben kralım, ben imparatorum. Her şeyin en iyisini ben bilirim. Ben yaparım. Sen bir şeyden anlamazsın. Sen benim gerçek sevgimi göremiyorsun diyerek kendi egosunu çalıştırabilir. Ve değnek dörtlüsü geldi ki evet, sonuç olarak bir refah, bir kutlama yaşanabilir. Demek ki burada maddi ve manevi olarak bir şeyler oluşacak. Artık sonuca ulaşacağız. Fakat eğer bunu reddederse, bu durumu göz ardı ederse yine bir kayıp yaşanabilir dedi. Yani gelgitleri var. Bir bakmışsınız gelmiş, her şey bitti artık sendeyim deyip bir anda değişip bir anda yön çevirirse bu sefer sistem devrede olacak gibi duruyor. Çünkü maneviyat var orada. Oraya karşı ne durumdasın? Kaygı. Ben hala o kıskançlığı neye göre verdi oradayım bu arada. Ay, üzüntü. <clears throat> Ve kararsızlık. Gördünüz mü ne kadar birbiriyle bağlantılı geldi. Şimdi bu aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi üçüncü kişiye dair. Ya orası farklı bir şeyler yapıyor, korkutuyor, bir kaygı, bir kayıp endişesi var ama aşırı derecede üzgün, mutsuz, kararsız. Hiçbir şekilde bir taşları yerine oturtturamıyor. Gitsem mi daha iyi olacak, kalsam mı daha iyi olacak? Ne yapacağını bilmiyor. Bakalım, devam edelim. Burada anda tekrarını verecektir. Yakın bir geçmişte özlem dedi. Peki. <laughs> Takip. Tamahkar dedi. Bakın sevgili canlar, yakın bir geçmişte orayla alakalı belki özlediğini hissettiğinde sizden gitti. Bir an yönünü değiştirdi. Ya da oranın onu sürekli taciz etmesi, takip etmesi, sürekli bir saklama enerjisi de çok fazla. Gizli gizli izlemiş. Ya o izledi ya da o diğer kişi izledi. İkisinden biri sürekli bir takip hali. Burada tamahkarla da para cimrisi, parasal mevzuların gündemde olduğu tutkusal durumlar, kalple alakalı bir durum yok. Yakın bir geçmişte burada hem tutkusal hem parasal bir durum yaşanmış. Peki şu anda neler oluyor? İnanç, inanamıyorum, maneviyatla beraber gelmesi, düşünceler, Ve haber. Şimdi sevgili canlar, aklınızdaki kişi şu anda oranın enerjisiyle alakalı. Burada ne vardı? Maneviyat vardı. Bir inanç durumu var burada. Nedir? Etik doğrularını, kendi gelenek ve göreneklerine bağlılık, kültürel farklılıklar, din mezhep ayrımı gibi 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 birçok etken var burada. Aşırı kuralcı bir insan olmak zorunda hissediyor. Ve bu durum onu ve ilişkiyi etkiliyor. Yani ben aileme ya da sevdiğime bağımlıyım. Sen sonradan geldin, buraya dahil oldun. Şu an benim bu durumumu irdeleyemezsin, kurcalayamazsın. Ya bitecek ya devam edeceğiz modunda olabilir. Çok aşırı derecede bu konu üzerinde düşünce enerjisinde şu anda. Ve bir haber var burada. Bir iletişimsel bir durum yaşanıyor diğer tarafla alakalı. Peki o olası yakın gelecekte neler olabilir? Balık geldi. Mahkeme ve bağımlılık. Şimdi canlar, olası yakın bir gelecekte bir karar vermeye çalışacak. Fakat bu kararını verirken yönü şaşırabilir. Yönü değişebilir. Burada bir mahkeme kartı geliyor ki yüzleşmeler yaşanacak, açık konuşmalar yaşanacak, yasal bir süreç varsa burada bu durumlar meydana gelebilir. Bununla ilgili sonuçlar elde edilecek. Burada bir bağımlılık enerjisi var. Fakat bu bağımlılık kalben bir bağımlılık değil. Bu tamamen tutkusal bir bağımlılık. Gelip geçici bir durum olduğunu belki de zaman içerisinde anlayacak ve bunu eyleme dökebilecek. Peki sonuç olarak bakın kupa üçlüsü geldi. Değnek dokuzlusu ve bırakma kartı geldi canlar. Burası net oldu. Çok şükür Rabbime. Burada bir son yaşanacak. Ama bu son yaşanmadan önce sonuç kartlarında bir kupa üçlüsünde bir kutlama teması olabilir, bir topluluk teması olabilir, arkadaş çevresi, etrafı zaten yeterince kalabalık olacak. Bu kişiler sanırım bu konuyla alakalı ona bir yön gösterecek ya da burada değnek dokuzlusu geldiği için sürekli onlara karşı kendini koruyacağı bir enerjiye geçiyor.
Oradan gelebilecek her duruma, her şeye hazırlıklı olacağını ve direnç gösterecek. Yani diyecek ki orası belki farklı bir hamle yapacak. İşte o noktada diyecek ki hayır dur, olmaz. Burada bitmesi gereken bir durum var ve bunu bırakma kartıyla beraber netleştiriyor. Bırakma kartında ne vardır? Sonlanmalar vardır, dönüşüm vardır, özgürlük vardır. Çünkü buranın net bir şeyi varsa o da ona hizmet etmediğini anlayacak olan bir aklınızdaki kişi var canlar. Burada en güzeli neydi? Aşktı. Gerçek duygu, aşk nerede? Burada. Benim için de burası önemli. Burada ne yaşıyor? Burada duygu yok. Burada mantığını kullanıyor. Burada evet geçmişte bir şeyleri böyle farklı hissetmiş olabilir. Şu anda kaygı endişesi var. Üzüntü var. Aşırı derecede düşünüyor. Neyi nasıl yapacağını bilmiyor. İnançlarının arkasına sığınmış. Bakın tekrarında düşüncelerle geldi bize. Anlık enerjisinde düşünceler var. Şu anki durumda da aşırı derecede düşünce var. Mektup kartı, haber kartı geliyor ki demek ki aralarında şu an bir iletişim yaşanıyor. Belki bunun kararını vermeye çalışıyor burada. Balık kartıyla ne vardı? Yönünü bulmak. Fakat bu yönü bulurken birileri etki ediyor olabilir. Belki buna yasal süreçler dahil oldu. Bu kararını verirken belki buradaki bu mahkemesel süreç uzadı. Engel teşkil ediyor. Ama bir bağımlılık enerjisi var burada. Bu ama duygusal bir bağımlılık değil. Tutkusal bir bağımlılık enerjisi ama bundan da soyutlanabilecek bir aklınızdaki kişi var canlar. Hele size dair olan yıldız kartıyla ne demişti bize? Tekrar üzerinden geçiyoruz bir. Yıldız kartında şans vardı. Hayatımızdaki bazı kişiler bizim uğrumuzdur, şansımızdır. Bize bereket getirir, bolluk getirir, düzene girer hayatımız. Yakın bir geçmişte böyle bir durumdan bahsediyor. Ama birileri gerek dedikodusuyla gerek sürekli araya girerek sizin bu ilişkinizi birazcık sarsmış ve yol kartıyla yönü gitmesi gereken yeri bildiği bir enerjiye geçiyor. Neydi burada? Yer değişimi vardı, artık değiştirmiş. Şu anki durumda size dair sizin yanınızda ya bu ilişki bitecek burada, bizimle alakalı mezar kartı geliyor. Net kararlılık var bu. Belki siz ona diyeceksiniz ya bitecek ya orası ya ben. Bu net yani bunun bir onun sürekli ben yaşayarak sürekli bu endişeler içerisinde ben bu ilişkiyi götüremem. Ama gerçek olan bir şey var ki size olan aşkı.
Yani sizde tutku çalıştırmıyor. Sizde duygularını çalıştırıyor. Burada tutku, sizde kalbi. Ve o bir kral ve imparator olarak altlı üstlü ikisi de aynı kart geldi. Yani maneviyat sistemin devrede olduğu, parasal mevzuların gündeme geleceği olası bir yakın gelecek teması var. Ama sonuç kartında da refah, hoşnutluk, mutlu olma zamanının geldiği. Eğer bu enerjiye geçiş yapmazsa yine bir yoksunluk, yine bir kaygı, yine bir gitgeller yaşanabilir diyor kartlarımız. Evet canlarım, bugünkü açılımda böyle geldi. Umarım güzel mesajlar almışsınızdır içinden. Şifa olmasını diliyorum. Ben sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. En güzeline emanetsiniz. İyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın canlarım.